Benim amcamın oğlu.
Öyle mi?
Evet, amcamızın oğlu.
Hı.
İyi vesaire.
Hı hı. Evet.
Bugün de yanına gittiniz, ziyaret ettiniz.
Hı hı. Evet. Dedim tamam dedim, onu da zamanla dedim. Hani görüşeceğiz, çocuklarımı dedim bulurum ben.
Ya bizle hiçbir alakası yok.
Getiririm falan dedim.
Allah
Ya, yok hayır, sizin kesinlikle alakası yok. Onun tamamen şahsi problemi. Yani o işte adliyeye gidip savcılığa gidip o parayı yatıramaması, o cezayı paraya çevirememesi, zaten üzerindeymiş para da onun dün.
Hmm.
Emniyet almış onun parasını.
Hmm.
Biz teslim aldık, bize söylediler.
Sıkıntılarına binaen ona hani yardımcı olalım, onu nasıl tekrardan kazanırız niyetiyle hep yardımcı olmuşuz bu zamana kadar.
Evet, evet, evet. Evet. Sizle hayırlı hiçbir alakası yok. Tamamen kendi psikolojisi. Ben gene altını çiziyorum, gene söylüyorum. Yani tamamen kendi şeyi. Siz hiçbir şey alakası yok.
Olay çok üzücü bir olay. Ancak durumun bu şekilde daha hiç detayı öğrenilmeden, sebebi öğrenilmeden bunu bir sosyal medyada sanki zabıtayla ilişkilendirip de zabıtanın müdahalesiyle bir cinnet geçirmesi gibi lanse edilmesi hiç hoş olmadı. Olmuyor da. Bizim de dünden beri tabii ki toplum olarak da canımızı sıkan bir durum. Bugün de biz müdür bey, zabıta müdürümüz yine bilgi almak için şahsın hastanede ziyaretini de gerçekleştirdi. Onunla da bu konuyu ayrıca konuştuk ve gün içerisinde de şahsın ailesinden de bize ziyarete geldiler. Bu konu sosyal medyada, basında çok farklı lanse ediliyor. Bu durumun sizle alakası yok diye bizi ziyarete geldiler. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Durum tamamıyla kendi ailevi sebepleriyle alakalı.